Niyet hayır, akibet hayır. İki yılda hamdolsun bütün ilçelerimiz e, havuzuna kavuştu. Açık kapalı spor tesisine kavuştu. Gençlerimiz artık spor yapmaya başladı. Bu tesisler e, büyük bir özveriyle, e, büyük bir aşkla, büyük bir imanla çalışılıyor. Ben tabii havuzlara gelince e, Ahmet Başkanımın, Ahmet Uzer vekilimin çok güzel bir anısı var. Diyor ki biz Antepli'nin nasıl yüzdüğünü diyor, e, çift tepik attığından anlarız diyor. Çift tepik nasıl atıyor? Yüzecek yer yok. Her hafta yüzüyor. Her hafta çift, çift tepik atarak yüzdüğünde Antepli olduğunu anlarız diyor. O yüzden artık Antepliler de herkes gibi yüzecek, çift tepik atmadan e, balıklama, e, yüzmenin her türlü altyapısını yapacak hocalarımız burada. Oğuzeli için, Oğuzeli'nin daha güçlü yola devam etmesi için bir bacınız olarak emrinizde ve hizmetimde olduğumu ifade ediyor. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Yüzme bilmeyen kalmasın, spor kenti Gaziantep. Evet.